Türkiye'de şu anda en çok konuşulan konu ne? Dolar ve ekonomi. Türkiye'de şu anda her arkadaş grubunda, her ortamda, her mecliste, hatta her ikili muhabbette konuşulan konu dolar. Devletin şu anda yapacağı her büyük hamlenin göz ardı edilmesine, duyulmasına, faydalarının, yararlarının konuşulmasına engel olan şey ne? Dolar. Yanlış mıyım? Hı? yirmi üçte normal bir seçime gitmiyor bu ülke. Daha doğrusu normal bir seçime gitmemesi için her koldan görev dağılımları yapıldı ve işleme koyuldu. Türkiye eksenini doğu veya batıya mahkum olmaktan çıkarıp hayır kardeşim Türkiye merkez olacak. Türkiye tam bağımsızlık için birilerinin kapısında dilenirse hiçbir zaman tam anlamıyla süper güç olamayacak dendiğinden beri devamlı bir badire, devamlı bir yaptırım ve devamlı oyunlara maruz kaldı. Fransız meselesi normal bir şey miydi? He? Askerlerin verdiği o e-muhtıra öylesine yapılmış bir girişim miydi? Eski Amerika Başkanı Trump'ın açık açık bizim dolarımız var ve sizi hizaya getiririz açıklamasını birisi anlatsın bize. He? Yani bu açıklamalar iki devletin şakalaşması mıydı? Peki şu anda mevcut Amerika'nın başkanı Biden'ın neredeyse seçim vaadi olarak Türkiye'deki muhalif müttefiklerimizle Erdoğan'a karşı duracağız ve onu göndereceğiz demesine ne diyorsunuz? Hı? Demokrasi, özgürlük, adalet, iyi bir dünya, refah, huzur diye bu kelimeleri dilinden düşürmeyen Amerika, Türkiye'de iç karışıklığa, darbeye, kalak Gülen'i neden besliyor halen? He? Neden yemini vermeye devam ediyor? Neden bu kadar işte belge, bilgi, resmi taahhütler kendilerine usulüne göre verilmişken, bırak bunları on beş Temmuz gecesi yaşanmışken neden hala üç maymun oynamada? İzlemeyi deneyin. Siyasi partiniz, fikriniz, ideolojiniz, tarafınız her neyse. Bırakın onları bir kenara. Dolar da az kalsın kenarda. Siz gelin şu manzaraya birlikte bir bakalım. Amerika Türkiye'yi çembere almaya çalışıyor. Yıllarca bize şunu yaptı. Sakın büyüme. Hani büyümeye kalkma ama küçülme de. Ne ayağa kalk ne de öl. Orada dur. Yani küçülsen de zararı olmaz ama büyümeyi aklından bile geçirme. Neye ihtiyacın varsa söyle. Ben getireyim. Ben vereyim sana. Geçmişte de yardım ettim ya. Hatırlasana Marshall yardımlarını. Aman unutma ha. Müttefikiz biz. Ve hep buradayız. Hep sizin yanınızdayız. Amerika böyle söyledi bize. Ama şimdi NATO ayağına Yunan adalarından Trakya sınırına kadar her tarafta üs kuruyor. Onun yanında aşağıda P Y D'yi silahlandırıp orada da yeni bir devletçik oluşturmaya çalışıyor. Bunlar yetmezmiş gibi bir de Amerika Türkiye'yi tehdit eden Doğu Akdeniz tasarısını Senato'ya sundu. Toplarını Yunanistan'a çıkardı. Orada hazırlık yapıyor. Hayırdır? Amerika oraya tatil için mi geliyor? Hani bizim bilmediğimiz bir şey mi var ortada? Yoksa Türkiye'de otorite, yönetim ve lider boşluğunun oluşması için zemin mi hazırlıyor? He? Ajanlarını mı saldı? Kahvelere, okullara, üniversitelere, köylere, mahallelere. Bir ülkedeki vatandaşlar birbirine düşmeden iç karışıklık çıkmaz. Yani iç karışıklık çıkmadan da Amerika bu topraklarda istediğini alamaz. Onun için Yunanistan'da evimizin dibinde uçaklarıyla, tanklarıyla, toplarıyla hazırlanıyor. Amerika bütün bunları yaparken de seni, beni dolara baktırıyor. Doları konuşturuyor bize. Şimdi bu dünyayı yönetmeye çalışan bu üst aklın planlarına göre iki bin yirmi beşe kadar parçalanması gereken yirmi beş ülkeden biri Türkiye'ydi. Ve iki bin on üçten sonra ülkemizde bir otorite boşluğu oluşturulacak. Ve Türkiye'de işgale açık hale geldiğinde bölme planı tıkır tıkır işleyecekti. Ve Türkiye'de bu planları gerçekleştirmek için de ilk hedef otorite boşluğuydu. Bu kutsal tesadüfe ki Gezi kalkışması ne zaman oldu? iki bin on üç. Tüm dünya basınında Gezi ve Erdoğan manşetleri böyle büyük puntolarla bir bir atılıyordu. Ama seni beni dolara baktırıyorlar. Uyutuyorlar yani. Ve Türkiye'yi bölme mesajını haritasıyla birlikte verdiler. New York Times gazetesi iki bin on altı yılında Amerika'nın eski başkanı Wilson'ın yüz yıl önce çizdiği ve Türkiye'yi üçe dörde bölen haritayı yayınladı. Bu gazetesi Amerika'nın derin devletine bağlıdır. Yapmak istediklerinin mesajı önce Times aracılığıyla gazetelerde verilir. Sonra harekete geçilir. Türkiye'yi işte Kürdistan, Ermenistan, Mezopotamya, Suriye ve Türkiye olarak parçalara ayırdılar. Ve bu haritayı da Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimi tam da o yıl oldu. Yani iki bin on altı yılının Temmuz ayı. Haritaya göre işte Marmara, İstanbul ve İzmir'i de içerisine alan bölge Uluslararası Konstantinopolis Devleti. Doğu Anadolu'da Ermenistan, Güneydoğu Anadolu'da Kürdistan. Orta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer İzmir'in kendi bayrağı ve parasının olması gerektiğini söyledi. Bu normal bir çıkış mı? Heh? İzmir'in mahallelerini bile doğru düzgün bilme dolarla satın almaya kalkıyorlar. Amerika'nın derin devletine çalışan Yahudi kökenli bir Amerikalı var. Diplomat Henry o adam kıyamet savaşı olacak diyor. Ve Orta Doğu'daki dengeler tamamen değişecek. yedi ülke işgal edilip Büyük İsrail Devleti kurulacak. Ve bu yedi ülkeden biri de kesinlikle Türkiye olacak demişti. Bunu açık söylüyor. Ama ne hikmetse bunu hiç kimse... Çünkü tek amaçları var. Tek amaçları var. Türkiye'yi işgal edip stratejik bölmeyi yapmak. Ve bunun için de Türkiye'de acilen bir otorite boşluğu lazım. Her geçen günümüz daha da zorlaşacak. Onun için uyan, uyan. Bakmayacaklar sen hangi partidensin, sen hangi tarafsın veyahut da hangi fikirdesin diye. O masada çizdiklerin neyse sahada onu yapmaya kalkacaklar. Onun için de içeride bizim kendi aramızdaki sesi yükseltiyorlar. Beni sana, seni de bana düşman ederek doları konuşturuyorlar. Şimdi asıl ifşalara başlıyorum. on beş Temmuz'daki o hain darbe girişimini organize eden Yurtta Sulh Konseyi'nin eski üyesi doküman ele geçirilmişti. Ve o dokümanlarda Türkiye'yi iç savaşa sürükleyecek ve bölünmesine neden olacak planlar tespit edildi. İç savaş ve Türkiye'yi bölme. Onların hizmeti Türkiye'yi bölmek. İşte o ele geçirilen ülkemizi bölme planında ne vardı sayayım mı size? Deniz kuvvetlerini FETÖ ile ele geçir, Türkiye'yi Akdeniz'de operasyon yapamayacak hale getir. on beş Temmuz darbesiyle de Türkiye'yi içine kapat ve tamamen pasifize et. Akdeniz'de, Suriye'de, Afrika'da, Orta Doğu'da Türkiye'siz toprak paylaşımını yap, haritayı çiz ve yoluna bak. Ama işte o süper akıl, süper güç dedikleri kafaların planlarını sen ben bozduk. Allah'ın da yardımıyla onun bu ülkeye ve bu ülkenin çocuklarının yüreklerine verdiği o ruhla bu az önce saydığım planları sen ben bozduk. Senin annen, benim kız kardeşim bozdu. Kapı komşum, memleketten köylüm, şehirdeki arkadaşım bozdu bu planları. Yani millet olarak biz bozduk bu planı. Şunu söyleyeyim, amacım ne korkutmak, ne abartmak, ne de böyle büyük büyük cümleler kurmak. Ama dostlar gözünüzü açın, farkına varın, ayağa kalkın, İçinizdeki nefsi sesleri susturun ve ayık olun. Türkiye apaçık bir şekilde örtülü savaşın tam o düşün. Ben söyleyeyim mi? Güneydoğu petrol denizi. Uzaydan tespit ettiler bunu. Çökecekler. Ama ülkemiz bölünmeden buraya çökemezler. Kapadokya'ya kadar sınırları dayanan Büyük İsrail devletini kuramazlar. Tekrar ediyorum. Ülke bölünmeden buraya çökemezler. Bölgede güçlü bir devlet, sağlam bir otorite ve güçlü bir lider bunun için istemiyorlar. Hedeflerine giderken kendilerini durduracak hiçbir engel istemiyorlar. Türkiye'yi bölüp minimalize edecekler ve tehdit olmaktan çıkaracaklar. Çökecekler dostlar, çökecekler. Ümüğümüze çökecekler. Ama az önce de söylediğim gibi bu ülke bölünmeden buraya çökemezler. Türkiye iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yılları arasında son beş senede kendini otorite ilan ederek bu oyunu bozdu. Ve içerideki bölme odaklarını da tek tek tasfiye etti. Peki duruyorlar mı? Yok.
Bugünlerde ekonomi üzerinden yine dalga dalga sızdılar. Ve önümüzdeki günlerde gelecek bunun kokusu. Bekleyin. Türkiye ne yaptı? Akdeniz'e indi. Biz kendi içimizdeki meselelerden kafamızı kaldırıp da bunun ne demek olduğunu halen daha anlayamıyoruz. Eskiden bu ülkede ordunun Türkiye'si vardı. Ordu ne derse ne söylese devlet hizaya gelir ve bunu yapardı. Yapmak zorundaydı. Aksi halde darbe yaparlardı. Ama artık devran değişti. Artık Türkiye'nin bir ordusu var. Akdeniz'e inip Libya ile anlaşarak savunma kalkanı kurduk. Ordumuz hem MİT'le hem de silahlarla hızlı bir şekilde modernize edildi. Geçen haftalarda terörist başı o APO'nun, Öcalan'ın benden sonra örgütte sözü geçecek kişi odur dediği P K K'nın o sözde kurucularından Fuat Kodatlı, Ali Haydar Kaytan MİT'in yaptığı özel bir operasyonla etkisiz hale getirildi. Gebertildi. Ve dostlar ölümü örgüt içerisinde dahi gizlendi. Defin işlemlerinde yer alan bütün örgüt kadroları da infaz edildi. Ama sana bana doları konuşturuyorlar. Bir bakıyorsun böyle sessiz sedasız Amerika Yunanistan'ın kuzeyinden ta güneyine kadar askeri olarak yerleşmeye başladı. Her tarafta üs kurdu. Ya neden? Neden? Amerika bu üsleri niye kuruyor? Bir düşün. Silah ve savaş mühimmatını yığdı bölgeye ve halen daha da yığmaya devam ediyor. Ve tam bu arada dünyanın gözü önünde Yunanistanlı milletvekili çıkıyor. Geçen sene hatırla, Türk bayrağını ikiye yırttı. O mesajı hatırlıyor musunuz? Türkiye'yi böyle böleceğiz, böyle yırtıp atacağız diyor. Ama bizi bunlara kör edip doları konuşturuyorlar. Türkiye burada yeni bir hamle koydu ortaya. MİT için güvenlikli ve aktif olacak kale adında bir bina yaptı. İçerisine de o metafizik istihbarat ve yüksek teknoloji eklendi. Bu metafizik istihbaratın ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Hani o üç harflilerle yapılan, eski sistemlerle yapılan bir istihbarat sistemi. Eski kitaplarda yazan bir istihbarat sistemi. Bu kale dediğimiz yapıyı dinleme veyahut da oraya sızma imkansız. Bunun yanında istihbarat örgütlerimize dış operasyon izni verildi. İsrail Hakan Fidan üzerinden kaleyi tehdit etti. Gözdağı verdi. Çünkü artık Türkiye'deki MİT'i kaybettiler. Ve bu da resmileştirildi. Bir buraya bak, bir bunun arkasındaki planı gör ve bir sorgula. Ama yok, sana bana doları konuşturuyorlar. Son sekiz on yılda bu ülkede çok şey kaybettiler ve bunların hepsini geri almaya gelecekler. Türkiye'de kaybettikleri etkiyi yeniden kazanmak için kozlarını ve saldırı dozlarını arttıracaklar, öyle gelecekler. Herkes rahat olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri artık devletin ve Türkiye'nin. MİT artık devletin ve Türkiye'nin. İstihbarat artık devletin ve Türkiye'nin. Ve bunların hepsini yeniden ele geçirmek ve o büyük hayallerini, yani Türkiye'yi bölme planlarını hayata geçirmek için gece gündüz saldıracaklar ve geri gelecekler. Çünkü başka bir yolları yok. Tek yol
Yeniden deniyorlar. Türkiye'de iç savaş çıkarıp otorite boşluğu yaratmak istiyorlar. Ve bunun için de bizim aklımıza dahi gelmeyecek yerlerden başlayacaklar yine. Futbol, parti, ideoloji, ekonomi, işte hayvan hakları, birçok konu kaşınarak kontrollü bir şekilde kaos oluşturulacak. Ve bunu yaparken de yani darbe ve iç savaşın anahtar kelimeleri de demokrasi ve özgürlük. Tıpkı yurtta sulh, cihanda sulh dedikleri gibi. Bu bölge enerji kaynaklarının kontrolünü tek başlarına kazanmak için de seni beni maşa olarak kullanacaklar. Siyasi kavgalar, parti kavgaları arttığı anda da ajanlarını Türkiye'ye yollayacaklar. İç savaşı körükleyecekler. Ortalığı ateşe verecekler. Türkiye kendi içindeki meselelere odaklanmışken dışarıda ne yapmak istiyorlarsa onu yapacaklar. Seven, bu milleti seven dostlar, bu olay bir davadır ve bu davada partiler üstüdür. iki bin yirmi üçe giderken kazanılması gereken yalnızca bir seçim değil, tam anlamıyla savaştır. Bunu yumuşatmak için içerideki dil şu olacak. Ya seçim bu. Bu yıl kaybedilir, diğerinde kazanılır.
Yani bunu böyle çok da hani büyük böyle korku pompalayan sözcüklerle anlamlandırmamak lazım. Hani milletimiz huzur, özgürlük, demokrasi istiyor. Sadece buna odaklanmalıyız. Böyle diyecekler. Onun için uyanık ol, ayık ol. Çünkü bizi dolara baktırıyorlar. Önümüzdeki seçimde, yani iki bin yirmi üç seçimlerinde yenilmesi gereken bir parti ya da bir muhalefet değil. Başlı başına bir sistem var, sistem. Seni ve ortalığı karıştırarak içeride rahat davranmak istiyorlar. Bunun için bir olmaktan başka hiçbir şansımız yok. Birbirimize sahip çıkmaktan başka bir şansımız yok. Ufak tefek hataları örtüp kendi dava arkadaşımıza sarılmaktan başka bir çıkar yolumuz yok.
Tarihimizin en büyük tehdidiyle karşı karşıyayız. İçimizde bizdenmiş gibi görünen ama ruhu ve kalbi hiçbir zaman bizden olmayan vatan ve millet hainlerinin algılarına, yalanlarına, oyunlarına, kaşımalarına, bizi birbirimize kırdırma planlarına sakın, sakın kanmayalım. Kendi elimizle, kendi milletimize, kendi vatanımıza, kendi devletimize belki de farkında olmadan ihanet etmeyelim. Sırt bütün bunların yanında eğer ki Türkiye'yi bölme planları başarılı olursa bizi ne kimse alır, ne kimse bayrağı altında taşır, ne de kimse bize özgürlük tanır. Bizim bu ülkeden başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Şunu da söyleyeyim, ama unuttukları, ama hesaba katmadıkları ve bir türlü bizim gibi düşünemedikleri tek bir şey var. O da bu millete sonuna kadar yeter. Az önce de söyledim ya, bizim gidecek bir yerimiz yok. Evet, ama gitmek isteyen de yok. Eğer bu toprağın üstünde yaşamak nasip değilse bize, altında yatmayı şeref biliriz. Bunu da herkes böyle bilsin.